Süper Baba ve İkinci Bahar'ın senaristi Muharrem Buhara vefat etti. Senarist Muharrem Buhara, 66 yaşında hayatını kaybetti. Buhara'nın vefat haberini, Süper Baba'nın başrol oyuncusu Şevket Altuğ sosyal medyadan paylaştı. 1993 ila 1997 yılları arasında yayınlanan Süper Baba ve 1998 ila 2001 arası yayınlanan İkinci Bahar'ın senaryosunu kaleme alan, çok sayıda çocuk öykü kitabının da yazarı olan Muharrem Buhara vefat etti. Buhara, Pendik Yenişehir Ulu Camii'nde kılınacak cenaze namazı sonrası aynı ilçedeki Osman Gazi Mezarlığı'na defnedilecek. Şevket Altuğ, Instagram hesabından yaptığı paylaşımda, "Hoşça kal Muharrem. Her şey için sonsuz teşekkürler. Seni unutmayacağız," ifadelerini kullandı. 1957 yılında İstanbul'da doğan Muharrem Buhara, İstanbul Üniversitesi Coğrafya Bölümü mezunu. Lise yıllarında oyuncu olarak başlayan sanat çalışmalarını, daha sonra çocuk tiyatrosu oyun yazarlığı üzerine yoğunlaştırdı.